Meşrubat. Kaynar su ve irinden oluşan bir içecek. Bir ceza bu. Şimdi buna karşılık cennetliklere de bahçeler veriliyor, üzüm bağları veriliyor. Bir ayet geçiyor, öbür ayette de dolu kaseler. Şimdi arada kevaibe etraba diye bir iki kelimeden meydana gelen bir ifade var. Bu ifade vaat edilen şeylerin birbiriyle uyumlu olması gerektiği esasından hareket ederek bağ, bahçe ve dolu kadehle ilişkili bir şey olması lazım. Bu arada işte göğüsleri yeni tomurcuklanmış kız ifadesi hiçbir şekilde ne cehennemliklere verilecek cezanın karşılığı olarak düşünülebilir ne de oradaki işte soğuk su, meşrubat bulamamanın karşılığı değil. Burada bambaşka bir şeyden, bağlardan, bahçelerden ve dolu kadehlerden söz ettiği bağlamda iki anlam akla gelir. Bunlardan bir tanesi kevaibe etraba, birbiriyle uyumlu üzüm salkımları demektir. Birbiriyle uyumlu. Zaten bağlar ve üzüm salkımları ve sonra da dolu kadehler bir meşrubat. Çünkü cehennemliklere yönelik ceza da öyle bir ifade vardı. Onun tersi olacak bu. Orada kaynar su irin, burada üzüm suyundan meydana gelmiş bir dolu kadeh ödülü var. Ya böyledir yahut da meselenin bir bahçe boyutu da olduğu için bir de etraben kelimesi turab toprak demektir. Etrab, turab aynı kökten gelir. Kevaibe etraba esasında ikinci anlam olarak kevaibe etraba toprakla ilişkili yumru şeyler. Bu kevaib kelimesi, Ka'beyn kelimesi var. Maide suresi 6. ayette geçen böyle uyluk kemikleridir. Böyle yumru şeklinde olduğu için onlara Ka'beyn denir. Kevaib de onun çoğuludur. O kevaib topraktan çıkan yumru şeyler. Hani turptu vesaire. Ya da öyle bir şeydir. Ya bahçeyle ilişkili topraktan çıkan yumru meyveler ve onların sularından oluşan dolu kadehler veyahut da bağlarla ilişkili olarak birbiriyle uyumlu üzüm salkımları ve onlarla dolu kadehler manasına gelir. Hiçbir şekilde sizin ifade ettiğiniz gibi genç, işte sabi ya da yeni ergen olmuş kız çocuklarının vücut özellikleriyle alakalı herhangi bir gönderme kesinlikle ve kesinlikle Nebe suresinin 33. ayetinin konusu değildir.